Arkadaşlar son hali bu. Şu anda yaklaşık bir on volt civarı e, gözüküyor. E, bu da S M P S adaptörleri taktıktan sonraki hali. E, iki tane S M P S adaptör var. Birisi T V Plus için. T V Plus'ınkinde böyle bir şey söz konusu değil ama, e, bu receiver, e, S D receiver dediğimiz eski tip receiver'lardan. E, bu receiver'ın adaptörü ise belli bir, e, voltaj seviyesinde biraz bekledikten sonra bir, e, çalışmaya, e, yelteniyor ve bir şey, e, akım düşük olduğu için, güç olmadığı için, e, gerilim de hemen birden düşüyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. E, on iki voltluk bir trafoyu doğrulttuğunuz zaman yaklaşık on altı volta falan çıkar. on altı volta çıktığı zaman eğer onu yüksüz ölçüyorsanız bir on altı volt civarı görürsünüz. E, eğer bir yük bağlarsanız bunu on iki on üç volt civarına indiğini görürsünüz arkadaşlar. O yüzden de e, bunu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Belli bir akım geçişi var. Kaçak akım gibi diye düşünebilirsiniz triak'ın. E, belli bir akım geçişi var. Çok küçük de olsa. Bu da orada bir gerilim yaratıyor. Bu gerilim yarattığın akım olarak karşılığı olmadığı için, e, açılmaya çalışıyor ve açılmaya çalıştığı anda zaten gerilim tamamen düştüğünü görüyorsunuz. Böyle, e, on bir voltlardan daha düşük, e, bir seviyeye düşüyor ve, e, kapanıyor. Bunun açılıp kapanma olarak değerlendiremeyiz çünkü çok küçük bir akım olduğu için bu, e, akımla, e, receiver'ın bozulabileceğini düşünmüyorum açıkçası. E, çok fazla güç olduğunu da düşünmüyorum çünkü akımı çok küçük olduğu için belli bir gücü olabilecek mutlaka ama bu da çok küçük bir, e, değerde olduğu için de ne elektrik, e, tasarrufumuza etkisi olacak ne başka problemler yaratabilecek bir gerilim. Burada uzaktan kumanda girişinde yeşil yanıp söndüğü anda voltajın düştüğünü zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda son hali ve burada normal çalışıyor. Yaklaşık dünden beri bir gün boyunca test edildi. Bir sıkıntı yok. İstediğin gibi çalışıyor. Standby'dan kurtardığınız zaman televizyonu diğer cihazlarda otomatik olarak açılıyor. Bu şekilde de cihazların fişlerini çekmiş gibi kabul ediyorum. Kolay gelsin arkadaşlar.